Hepinize merhaba. Ay, nefesi bile zor alıyorum arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Samet. Bugün sizlerle birlikte e, gençler size şarkı söyleyeceğim. Ama ondan önce hemen videoyu kesip hemen şarkıya başlayacağım. Bugünlük de böyle olsun. bir iki dakikalık şarkı söyleyeceğim. Ve videomuzun sonuna geleceğiz gençler. Başlıyorum. Ben başlayacağım yani başlıyorum. Seni unutmaya ömrüm yeter mi? Dönmesem tersine dünya döner mi? Gururum aşkıma böyle düşman ki. Geri dön beni sev, dön diyemem ki. Seni unutmaya ömrüm yeter mi? Dönmesem tersine dünya döner mi? Gururum aşkıma böyle düşman ki. Beni dön geri sev, dön diyemem ki. Evet gençler, bugünlük de böyle olsun, şarkımı söyledim. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Sesim de birazcık kötü gelebilir ama sesim gerçekten gerçek hayatta ciddiyim, çok güzel gençler. Unutmayın ki siz H D ailesisiniz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere H D alem. Bay bay.